Mutlu akşamlar değerli izleyenler. Virtual Challengers Cup'ta geceyi, üçüncü haftayı kapatıyoruz. Lawrence F C Doğanhisarspor'u konuk ediyor. Ligin dibindeki iki takım. Doğanhisar'ın puanı yok. Lawrence tek puanını Köfte Spor karşısında aldı. <clears throat> Bakalım Doğanhisar ilk puanıyla tanışabilecek mi yoksa Lawrence üç puanı alıp iddiasını sürdürecek mi? İşte Doğanhisarspor oyuncuları ve Lawrence F C oyuncuları. Günün sonuçlarını hatırlayalım. Günün ilk maçında Sincan Futbol Kulübü Limonspor'u kendi evinde iki bir ile geçip zirveye kuruldu. Diğer maçta Köfte Spor deplasmanda Süpernova'yı iki sıfır yendi ve üçüncü sırayı almış oldu. İşte Jude Bellingham. Her şey hazır, stadyum hazır, biz hazırız. İlk düdük geldi ve mücadeleye Doğanhisarspor başlıyor. Antoine Griezmann, Musiala, Kim Min-jae, Alexander Arnold, Kim Min-jae, Havertz. Kai Havertz. Modric. Benzema, Modric, Griezmann. Jonathan Tah girdi araya. Wojciech Szczesny. Kulübede de Mike Maignan oturuyor. Kale hattı çok güçlü. Lawrence F C'nin Bremer. Kim Min-jae. Alexander Arnold. Griezmann. Havertz. Griezmann, Havertz, Griezmann. İyi paslaştı orada Havertz ve Griezmann. Modric şimdi Griezmann, Antoine Griezmann, Kounde, Chiesa, Dybala, Ronaldo, Rafinha, Kimmich, Rafinha, Kimmich. Geriye bıraktı Rafinha, Ronaldo, Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo savunmada bir anlaşmazlık, Cancelo uzaklaştırdı topu. Vinicius Junior, Vinicius Junior şimdi hızını kullandı. Vinicius Junior. Vinicius Junior içe kat etti. Vinicius Junior karşı karşıya. Vinicius Junior! on ikinci dakikada DOĞANHİSARSPOR perdeyi açıyor. Vinicius Junior. Geçtiğimiz hafta bir türlü Nick Pope'u geçememişti DOĞANHİSARSPOR. Bu hafta on ikinci dakikada perdeyi açıyor. Dybala, Bellingham, Dybala, Jude Bellingham, Jonathan Tah, Kounde, Jules Kounde, Fabinho, Rafinha. Savunma müdahale etti Musiala. Faul beklentisi, karar devam. Cancelo. Ki hakem de faul de olsa bayrağını kaldırmıştı. Musiala, Benzema, Musiala, Antoine Griezmann, Modric, Benzema, Karim Benzema, Vinicius Junior, Vinicius Junior bıraktı Modric'e, Modric, Jonathan Tah girdi araya. Ronaldo, Cristiano Ronaldo. Sert bir müdahale Alexander Arnold, Musiala, Benzema, Benzema pasını verdi Griezmann'a. Antoine Griezmann'dan Vinicius'a, Vinicius'a vurdurmuyor savunmada Kounde, Kimmich. yirmi dakika geride kaldı. bir sıfırlık üstünlüğü Doğanhisarspor'un. Kimmich, Kounde, Joshua Kimmich. Kimi gördü orada merak konusu. Vinicius Junior taç atışını kullanacak. Benzema, Vinicius Junior. Vinicius Junior orta geldi. Kounde karşıladı. Dybala, Cristiano Ronaldo.
Federico Chiesa. Grimaldo. Chiesa. Rafinha. Ronaldo. Ronaldo yerde kaldı. Karar faul. Hızlı kullanma düşüncesi Lawrence'da kullanılar da Rafinha. Fabinho. Şimdi Dybala döndü. Vurdu Donnarumma. Gianluigi Donnarumma. Dakika yirmi altı. Hızlı bir düşünce Lawrence'dan. Vinicius karşıladı. Havertz. Modric. Alexander Arnold. Kim Min-jae. Modric. Musiala. Vinicius Junior. Kunde. Kimmich. Kunde. Bellingham. Fabinho. Fabinho. Jonathan Tah. Grimaldo. Bellingham. Fabinho. Fabinho. Havertz girdi araya. Kai Havertz. Griezmann. Antoine Griezmann. Havertz. Vinicius. Musiala. Soldan bindirme atan Cancelo. Joao Cancelo. İçe kat etti. Cancelo Vinicius'a. Vinicius geriye. Musiala'ya. Jamal Musiala Szczesny. Wojciech Szczesny. Harika vurdu Musiala. Korneri Benzema kullanacak. Çok ilginç. Karim Benzema köşe vuruşu kullanıyor. Orta geldi. Szczesny çıktı aldı topu. Bunu devre arası ayarlayalım isterseniz Doğan Hisar hocam. Rafinha. İyi bir ara pası Dybala'ya. Paulo Dybala. Bastı topa Rafinha. Rafinha. Rafinha'dan kas hareketler. Rafinha Donnarumma. Gianluigi Donnarumma. Arnold. Dakikalar otuz sekiz, bir sıfırlık Doğanhisar üstünlüğü. Chiesa girmeye çalışıyor araya. Arnold'da top. Trent Alexander-Arnold. Sıyrılma çabası bırakmadı Rafinha basıyor. Topu almak istiyor Arnold. Geriye Bremer'e. Arnold. Baskısı var Lawrence F C'nin Arnold. Çıktı o baskıdan. Musiala. Cemal Musiala. Cancelo. Joao Cancelo harika sıyrıldı. Musiala. Tekrar Cancelo. Harika bir sol kanatı var Doğanhisar'ın. Vinicius Junior. Vinicius Junior orta geldi. Chiesa karşıladı. Dybala. Rafinha. Rafinha yerde, karar faul. Sarı kart. Jamal Musiala. Musiala sarı kart görüyor.
Dakika kırk dört. Griezmann sakatlandı. Doğanhisarspor'da Ronaldo. Kimmich. Raphinha. Ronaldo. Cancelo. Modric Arda tamamdır, devre arasında yapalım. Ve ilk yarı bitiyor. İlk yarının sonucu Lawrence sıfır, Doğanhisar bir. Bakacağız. Allah Allah. Nihayet ayarlar. Griezmann devam edebiliyor mu oyuna? Göreceğiz şimdi. Hayır, Griezmann devam edebiliyor. Ciddi bir sakatlığı yokmuş. Arda Modric'tendi. Var mıdır başka değişiklik? Yoksa devam edeceğim. Tamam. Pekala. İkinci yarıya geçiyoruz. Değişikliği yine Doğanhisar hocam yazabilirsiniz. Çete beklemeyin oyunun durmasını, ben durunca yaparım. Dybala. Jonathan Tah. Dybala. Dybala. Paulo Dybala. Cancelo girdi araya, Vinicius. Arda tek pasta Griezmann'ı gördü. Antoine Griezmann küçük bir sakatlık yaşadı ilk yarıda. Antoine Griezmann. Antoine Griezmann son çizgide. Antoine Griezmann ceza sahasında çekti Havertz'e. Havertz. Grimaldo girdi araya. Tah. Dybala. Raphinha. Raphinha. Hala top onda. Kimmich. Pasını verdi Bellingham. Jude Bellingham, Chiesa. Chiesa'dan Ronaldo'ya. Cristiano Ronaldo, Raphinha. Raphinha vurmayı denedi. Bremer izin vermedi. Taç atışını kullanacak. Sanıyorum Lawrence F C bir değişiklik var. Nkunku oyunda, Federico Chiesa çıkıyor Lawrence F C'de. Christopher Nkunku oyunda. Çok tehlikeli bir isim Nkunku'da. Grimaldo. Şimdi Nkunku'da top. Tekrar Grimaldo'yu buldu. Alejandro Grimaldo. Çok kötü bir pas. Arnold kesti o topu. Griezmann, Antoine Griezmann, Karim Benzema. Geriye çıkardı Arnold. Trent Alexander-Arnold, Arda Güler. Arda Güler. Arda Güler. Arda kaleyi düşünecek ama Jonathan Tah çok temkinli. Tiba, Dybala. Nkunku.
Dybala. Grimaldo. Alejandro Grimaldo. Nkunku. Nkunku. Pasını verdi Ronaldo'ya. Ronaldo'dan iyi pas Grimaldo. Grimaldo! Alejandro Grimaldo skor yapmaya devam ediyor. elli sekizinci dakika Alejandro Grimaldo bir sol bek gol krallığını oynuyor. Lawrence bir, Doğanhisar bir, tekrarını izliyoruz golün Ronaldo'nun asistinde. Alejandro Grimaldo. Dakika elli sekiz bir bir Griezmann, Arda Güler. Antoine Griezmann. Doğanhisar hocası oyuna dokunacak mı? Havertz. Fabinho müdahale etti. Fabinho. Nkunku. Christopher Nkunku. Kim Min-jae müdahale etti. Arda Güler. Ne nasıl düzeliyor hocam? Arda Güler iyi bir pas. Musiala. Girdiğinden bu yana kritik pasları var Arda'nın. Cemal Musiala. Kat etti kanadı Musiala. Üstüne gitmek istedi rakibinin, başarılı olamadı. Kimmich. <coughs> Çok özür diliyorum. Boğazıma gıcık geldi Dybala. İyi bir pas Dybala'dan. Raphinha, Raphinha. <coughs> Çizgide Raphinha ceza sahasında. Orta Donnarumma. Dakika altmış dört Donnarumma. Bir değişiklikte. <coughs> Çift değişiklik. Havertz Musiala çıktı. Ferran Torres ve Camavinga oyunda. Doğanhisarspor'da. Çift değişiklikle müdahale etti oyuna. Doğanhisarspor'un teknik direktörü Doğanhisarspor chatte mi acaba? Kimmich korneri kullanıyor. Ronaldo! Cristiano Ronaldo! Kule gibi çıktı oradan. Neler oluyor? Cristiano Ronaldo Lawrence maçı çevirdi. Bu arada tribünlerdeki L G B T içerikli panoların sorumlusu biz değiliz. Alman yayıncı kuruluşu ve ev sahibi takımın stadyumundan dolayı Ronaldo'nun golü. Doğanhisar hocam müdahale edecek misiniz? Gidecek mi maç? Griezmann, Benzema, Arda Güler. Benzema, Camavinga, Vinicius Junior. Lawrence F C iki bir önde Cancelo. Vinicius Junior. Vinicius Junior. Son çizgide Vinicius ilk golün sahibi. Vinicius yarıldı geliyor. Vinicius çıkardı. Ferran Torres Jonathan Tah. Vinicius'ta kaldı top. Vinicius. Geriye sekti top. Dybala karşılamak istedi Kimmich. Kunde maç bittikten sonra ancak müdahale edebilirim ama yani stoperlerinizden birini temasla oynatsaydınız keşke Doğanhisar hocam. Ronaldo. Naçizane Fabinho çok temassızlar. Rakibe gitmiyorlar. Grimaldo. Fabinho.
Griezmann'ın çok sert müdahalesi var. Hakem kartıyla gidecek. Sarı çıkardı Griezmann'a. yetmiş ikinci dakika Griezmann sararıyor. Aynen öyle, müdahale etmesi lazım Doğan Hisar'ın. Bekliyoruz. Ülkecek. Lawrence'da bir değişiklik. Jonathan Tah çıktı. Yerini Ronaldo orta geldi. Laporte Donnarumma bu kez. Gianluigi Donnarumma yetmiş üçüncü dakika. iki birlik Lawrence üstünlüğü var. Dybala, Ronaldo kötü çıktı Donnarumma. Grimaldo. Grimaldo vurdu Bremer. Benzema. Vinicius Junior. Vinicius Junior son anda sol beki Cancelo'yu gördü. Cancelo. Cancelo'dan araya iyi bir pas. Ferran Torres çıkardı. Arda Güler vurdu. Arda'da kaldı top. Szczesny çıktı aldı. Arda Güler. İyi karıştırdı orayı. yetmiş yedinci dakika. yüzde doksan beşe yüzde doksan pas isabet oranı. Lawrence F C korkunç bir pas isabet oranıyla oynuyor. Rafinha. Rafinha sıyrıldı. Pasını verdi Dybala. Paulo Dybala. Ronaldo. Cristiano Ronaldo. <clears throat> Minja Kim. Arda Güler. Benzema. Griezmann. Antoine Griezmann. Şimdi Ferran Torres. Ferran Torres. Ferran Torres ortaladı. Laporte karşıladı. Ronaldo dokunmazsanız şansla açıklayacağız hocam. Oyuna hala dokunmadınız. Dakika seksen. Nkunku. Fabinho. Ben çıldırıyorum burada. Ronaldo. İyi bir pas Ronaldo'dan Nkunku'nun önüne. Christopher Nkunku çıkardı Dybala'ya. Dybala, Min-jae Kim. Trent Alexander-Arnold. Joao Cancelo. Camavinga. Aşırı hücum ağırlıklı al alabilirsiniz takımınızı hocam. Bremer. Şu an gol atmanız lazım. Kim Min-jae. Arda Güler. Camavinga. Hala bekliyoruz. Doğan Hisar hocamın çete müdahale etmesini son üç dakika. Ferran Torres. Arda Güler. Griezmann. Antoine Griezmann. Bremer. Kim Min-jae. Griezmann. Ferran Torres. Vinicius Junior. Joao Cancelo. Cancelo son çizgide geri çıkardı Griezmann'a. Griezmann. Camavinga. Camavinga iki kişi sıkıştırdı Kimmich. Dybala. <clears throat> Dakika doksan Ronaldo. Ronaldo. Rafinha. Yani dakika doksan ama alayım dediğiniz için kırmamak adına ilk kez böyle bir şey yapacağım.
Ya yiyeceksiniz yatacaksınız zaten. Son dakika. Arda'yı da M O'ya aldım. Bu arkadaş da M D O'da olsun. Allah. Taraftar. Dybala. İnşallah. Bellingham. Ve maç bitti. Kazanan Lawrence iki bir kazanıyor. Doğanhisar hala puanla tanışamadı. Lawrence puanını dörde çıkarıp köfteyle şartları eşitliyor. Üçüncü haftayı kapatıyoruz. Hafta değerlendirmesi yayınında görüşeceğiz. Onun haricinde bir kura durumumuz var. Onunla ilgili de konuşuyor olacağız. İstatistik ve performans ekranıyla sizi baş başa bırakıyoruz. Aslında topa daha çok basan da Doğanhisar'mış ama yüzde kırk şut isabeti hiç hoş bir oran değil. Ve sadece beş şut çekebilmiş. Evet, performans böyle. Vinicius Doğanhisar adına sahanın en iyisi. Cristiano Ronaldo man of the match oluyor. Bir gol, bir asist. Tebrik ediyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.